Abi. Gözünü seveyim, inat etme, gel kaçalım.
Ersoyların bizi bulamayacağı bir yer söyle. Hemen gidelim Cavit.
Abi yurt dışına çıkarsak belki şansımız olabilir.
Sınırı bile geçemeyiz. Abi, senin ve Fuat Bey'in sayesinde güzel bir hayatımız oldu. Buraya kadarmış.
Allah! Ulan sen niye hala hayattasın lan? Ha? Niye sıkmadın kafana?
Abi, sana danışmadan bir şey yapmak istemedim.
Bana danışmadan ha? Danıştın. Gel buraya gel. Şöyle. Geç şuraya. Sık lan kafana.
Abi.
Kafana sık lan.
Abi.
Sık lan.
Abi son bir ricam var. Kanımı yerde koymayın. O Ali Rıza'nın kanını mezarıma damlatın ki gözüm açık gitmesin abi.
Uzatma Yaşar.
Vay be. Tırcı Yaşar. Helal. Güzel. Bana sadakatini ispat ettin. Demek bu kadar çok istiyorsun intikam almaya.
Abi yaşamaktan çok.
Sana son bir şans daha vereceğim lan. O Ali Rıza'dan intikamını alana kadar sana ölmek yok.
Abi ben onu hemen öldürmem yalnız. Onun tüm parçalarını tek tek o tırcıların evine atmazsam bana da Yaşar demesinler abi.